Hayalinizdeki Yatırım Onur Söyler. Kanalıma hoş geldiniz. Onur'la Ciddi Konular başlığı altında geçen hafta yeni bir video serisine başlamıştık. Oldukça ilgi gördü bu videomuz. Yaptığınız yorumlar için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Benzer içerikler üretmeme destek olmak isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu haftaki videomuzun konusu kentsel dönüşüm. Bildiğiniz üzere kentsel dönüşüme yönelik bir düzenleme geçen haftalarda meclisten geçerek resmi gazetede yayınlandı. Hep birlikte bunu bir irdeleyeceğiz. yirmi bir maddelik kanunun önceliği tabii ki de afet riski bulunan bölgelerde kentsel dönüşüm çalışmalarını hızlandırmak. Kentsel dönüşüm yasasıyla ilgili linkleri açıklamalar kısmına bırakıyorum. İncelemek isteyen dostlarımız olursa detaylara bu linklerden ulaşabilirler. Yasanın detaylarına geçmeden önce e, konuyu araştırırken bu yasayla vatandaşın evini rezerv alan karar ile el konulmasının önü açıldı şeklinde çeşitli haberlere ve videolara rastladım. Mülkiyet hakkının ihlal edileceği, vatandaşın tapusunun tehlikeye gireceğini söyleyen çeşitli uzmanlar var bu videolarda. Ee, bazı şehir planlamacılar da rezerv alan tanımının ucunun açık bırakıldığını, bakanlığın oturduğunuz semtleri rezerv alan ilan edip sizlerin elinden alabileceği şeklinde çeşitli yorumlar var internette. Gelin bu rezerv yapı alanı tanımına bir bakalım isterseniz. Rezerv yapı alanı bu yasanın öncesinde yeni yerleşim alanı olarak kullanılmak üzere belirlenen alanlar olarak tanımlanıyordu. Bu yeni yasa ile yerleşim yerlerinde yer alan parseller de rezerv yapı alanı olarak belirlenebilecek şeklinde yorumlar var. Burada bir değişiklik yapılmış. Semt sakinlerinin yerinden edilme riskine vurgu yapan uzmanlar, semt sakinlerinin boşalttığı alanları daha üst sınıflara, belki yabancılara pazarlanabileceği, orta sınıf ve dar gelirli yurttaşlarımızın da mülksüzleşme tehlikesiyle karşı karşıya kalabilecekleri, belki de kent merkezlerinde artık yaşayamayacaklarını söylüyor bu yorumcular. E tabi bu konuyu ilerleyen günlerde uzmanı hukukçular ve belki de bakanlık tarafından çeşitli açıklamalar yaparak kafamızdaki bu soru işaretlerini giderebilirler. E sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Rezerv yapı alanı tanımı biraz kafa karıştırıcı gözüküyor. Lütfen yorumlar kısmına, kısmına fikirlerinizi yazın. E, Türkiye afet riskleri bakımından yüz doksan dört ülke arasında en riskli kırk ülke içinde yer alıyor. Türkiye geneline baktığımızda yaklaşık otuz bir milyon civarında konut, beş milyon civarında ticari olmak üzere toplam otuz altı milyon bağımsız bölüm bulunuyor. Bakanlığın yaptığı açıklamaya göre altı milyon bağımsız bölüm risk altında gözüküyor. Bunun iki milyonu da acil şekilde kentsel dönüşüme girmesi gerektiğini söylüyorlar. Bu çıkan kanunun diğer maddelerine bir bakalım isterseniz.
Kentsel dönüşümün yavaş ilerlemesinin en önemli etkenlerinden biri arsa payı oranlarının üçte ikisi çoğunluğuyla bu karar alınabiliyordu. Bazen bu çok küçük yüzdelerle alınabiliyordu. Bu yeni yasal düzenlemeyle bu salt çoğunluğa, yani yüzde elli artı bire indirildi. Bu da süreci hızlandıracaktır diye düşünüyoruz. E, tabii burada karara katılmayanlar nasıl bir süreç bekliyor? Karara katılmayanların arsa payları bakanlık rayiç bedelleri belirlenerek e, öncelik diğer arsa sahiplerine e, açık arttırma usulüyle satılacaktır şeklinde. Eğer bu paydaşlara satış gerçekleşmez ise bu alanları e, başkanlık bedelini ödemek suretiyle satın alacak. Eğer satış gerçekleşir ama e, fiyat konusunda bir itiraz olursa da mahkemeye gidilmenin yolu da açık. Tabii mahkemenin belirleyeceği bedel satış bedelinden daha yüksek olur ise bu aradaki fark eski mülk sahibine yeni mülk sahibi tarafından ödenecektir şeklinde bir açıklama var. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı ya da belediyeler riskli bina olduğundan şüphelendiği yerlere resen tespit yapma hakkına artık sahip olacaklar. Tek seferde doksan günü geçmemek şartıyla tahliyesine ve binanın yıkımına kadar gidebilecekler. Mülkiyet sahipleri tarafından riskli bina yıktırılmadığı takdirde de mülki idare tarafından yazılı izin alınarak kolluk güçleri vasıtasıyla riskli bina yıkımı gerçekleştirilebilecek. E, tabii bunun masrafları da mülk sahiplerine payları oranında iletilecek. Risk raporu tespit çalışmalarına engel olanlar da vardı bildiğiniz üzere. Artık mülki amirin yazılı izniyle kolluk güçleri vasıtasıyla açılmayan kapılar açılacak. Gerekli çalışmaların yapılmasının önü de açılmış olacak. Tebligatların da zamanında gitmemesi veya mülk sahiplerine ulaşamaması sorununun da bu kanunla önüne geçilmiş gibi gözüküyor. Bu yeni düzenleme ile artık bir binanın riskli bina olduğu tespit edilir ve kesinleşirse o binaya bir rapor asılacak. E-tebligat üzerinden tüm mülkiyet sahiplerine tebligat gönderilecek. Aynı zamanda da ilgili muhtarlıklara on beş gün süreyle bu tebligatlar asılı kalacak. on beş günün sonunda da tebligat mülk sahibine artık tebliğ edilmiş sayılıp işlemlere devam edilecek. Yeni konutlarını finanse edemeyecekler için de bir düzenleme getirilmiş durumda. Kentsel dönüşüm yapılacak alanda riskli binada ekonomik durumu iyi olmayan mağdur vatandaşlarımız varsa başkanlık o mağdur vatandaşların maliyetlerini kendileri karşılayacak. Burada bir paylı mülkiyet sistemi tesis edilecek. Yani devlet o mülkü aslında ortak olacak. Oradaki vatandaşımıza oturma hakkı verecek. İlerleyen yıllarda da ilgili vatandaşımızın durumu düzelirse günün şartlarında, değerinde hissesine alma hakkı tanınacak. Bu yeni yasayla ilgili fikirlerinizi ve yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen açıklamalar kısmına yazın. Hayalinizdeki yatırımın gerçek olması dileğiyle yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.